Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çevresel sinir sistemini işleyeceğiz. Arkadaşlar biz biliyoruz ki çevresel sinir sistemi duyu ve motor olmak üzere iki kısımda inceleniyor. Duyu bölümüne baktığımızda vücudun içinden ve dışından gelen uyarıları merkezi sinir sistemine götürüyor. Bu arada bilmem gereken ufak bir nokta var. Gelenler duyu, gidenler ise motor nöron olarak adlandırıyoruz. Motor bölümüne baktığımızda somatik ve otonom olmak üzere iki kısımda inceliyoruz. Hemen somatiğe bakalım arkadaşlar. Somatik sinir sistemi yazıyorum. Somatik sinir sistemi. Arkadaşlar somatik sinir sistemi merkezi sinir sisteminden çıkan ve istemli çalışan kaslara uyarı götüren miyelinli motor nöronlardan oluşmuş. Bu arada bunlar motor nöronlardan oluşuyor çünkü motor bölümünden çıkıyor. Bunu unutmayalım. Ne dedik arkadaşlar? Merkezi sinir sisteminden çıkan Merkezi sinir sisteminden çıkan ve istemli çalışan kaslara uyarı götüren miyelinli motor nöronlardan oluşuyor. Miyelinli motor nöronlardan oluşur yazıyorum. Somatik sinirlerin hücre gövdeleri beyin ve omurilikte, aksonları ise iskelet kaslarında çalışıyor arkadaşlar. Yazı yazmak, resim çizmek, spor yapmak gibi istemli hareketlerimizi kontrol ediyor. Ben ne dedim arkadaşlar burada? İstemli çalışan kasları uyarı götürüyor ise somatik sinir sistemidir. Yani resim çizmek, ne bileyim spor yapmak, gibi istemli hareketlerimizi kontrol eder. Kontrol eder diyorum. Buraya hemen ufak bir not gibi bir şey daha geçmek istiyorum. Somatik sinirlerin hücre gövdeleri beyin ve omurilikte, aksonları ise iskelet kaslarına ulaşıyor arkadaşlar.
İskelet kaslarına ulaşır diyorum. Somatik sinir sistemi bu kadar. Ne dedik arkadaşlar? İstemli çalışıyordu. Yine bildiğimiz gibi motor nöronlardan oluşuyordu. Resim çizmek, spor yapmak gibi faaliyetlerimizi ne yapıyordu? Somatik sinir sistemi kontrol ediyordu diyebiliyoruz. Geldik otonom sinir sistemine. Arkadaşlar otonom sinir sistemi merkezi sinir sisteminden çıkan düz ve kalp kasına, yani istemsiz çalışan kaslara uyarı götüren miyelinsiz nöronlardan oluşuyor. Bakın ne fark ettim? Somatik sistemi tam tersiydi. Somatik istemli çalışıyordu. Otonom istemsiz çalışıyordu. Somatik miyelinin motor nöronlardan oluşuyordu. Fakat otonom sinir sistemi ise miyelinsiz nöronlardan oluşuyordu. Düz ve kalp kasına, yani istemsiz çalışan kaslara uyarı götürüyordu. Hemen yazalım. Merkezi sinir sisteminden çıkan düz ve kalp kasına, yani istemsiz çalışan kaslara uyarı götüren miyelinsiz nöronlardan oluşuyor. Oluşur diyebiliyorum arkadaşlar. Otonom sinir sistemi birbirine zıt çalışan sempatik ve parasempatik sinirlerden oluşuyor arkadaşlar. Şurada inceleyelim arkadaşlar. Ne dedik? Otonom sinir sistemi sempatik ve parasempatik sinirlerden oluşuyor ve sempatik ve parasempatik birbirlerine zıttır. Sempatikler arkadaşlar, şurada hemen yazalım. Sempatik sinirler normalde hızlandırırlar. Parasempatik sinirler ise yavaşlatırlar. Fakat bunların bazı istisnaları var. Onları hemen anlatacağım sizlere. Öncelikle şuradan bir üstünkörü bakmak istiyorum. Sempatik sinirleri sanki korktuğumuz zamanmış gibi düşünebilirsiniz. Siz korktuğunuz zaman kalbinizin çalışması hızlanıyor ya da göz bebeğiniz büyüyor. Mesane genişler arkadaşlar. Alveoller genişler. Karaciğerlerde glikojen glikoza dönüşür. Fakat şöyle bir şey var ki bazı yavaşlattığı durumlar da vardır. Yani sempatik sinirler normalde hızlandırıyorken mide ve bağırsak çalışması yavaşlıyor. Tükürük salgısı azalıyor arkadaşlar. Pankreas salgısı azalır. Bunu korktuğumuz zamanki gibi düşünebilirsiniz bu arada. Siz korktuğunuz zaman mide ve bağırsak çalışması artık yavaşlıyor. Tükürük salgısı azalıyor. Alveoller genişliyor. Bunu zaten söylemiştim. Pankreas salgısı azalır diyebiliyorum. Buraya ufak bir not şekilde yazmak istiyorum sempatik sinirleri.
Kalbin çalışması hızlanıyor. Kalbin çalışması hızlanır. Göz bebeği büyür. Bu arada bunun ayrı olması gerekiyordu. Yanlışlıkla yanlış yazdım. Göz bebeği büyüyor arkadaşlar. Tükürük salgısı azalıyor bakın. Buna çok dikkat edin. Tükürük salgısı azalır. Mesane ve bağırsak çalışması yavaşlar. Yavaşlar şeklinde örnek olarak verebilirim. Ne demiştik arkadaşlar? Sempatik sinirler hızlandırır. Fakat mesane ve bağırsakları yavaşlatıyordu. Tükürük salgısı azalıyordu. Pankreas salgısı azalıyordu arkadaşlar. Onun dışında buraya pardon mesane yazmışım. Buranın mide olması gerekiyordu. Buraya çok özür dilerim. Burada normalde mide olması gerekiyordu arkadaşlar. Mide ve bağırsak çalışması yavaşlıyor. Mesane genişliyor arkadaşlar. Pankreas salgısı azalıyor. Karaciğerlere glikojen glikoza dönüşüyor. Alveoller genişliyor. Kalbin çalışması hızlanıyor. Tükürük salgısı azalıyor ve göz bebeğimiz büyüyor. Parasempatik kısma baktığımızda ise hemen şuraya yazalım. Parasempatik sinirler yavaşlatır. Yani burada da zıt olan kısım vardı. Mide ve bağırsak hızlanıyor arkadaşlar parasempatikte. Pankreas salgısı burada artıyordu. Onun dışında göz bebeği daralıyor. Tükürük salgısı artıyor. Kalbin çalışması yavaşlıyor. Alveoller daralıyor dedik arkadaşlar. Karaciğerlerde glikoz glikojene dönüşür. Bakın buradaki durumun tam tersi. Onu sözler olarak söylemiştim. Hemen yazalım. Ne diyoruz? Kalbin çalışması yavaşlıyor. Kalbin çalışması yavaşlar. Tükürük salgısı artar. Bu da normal gündelik hayatımızdaki bir durummuş gibi düşünebilirsiniz. Burada korkarken demiştik. Burada ise normal bir durum düşünebilirsiniz. Göz bebeğim. Göz bebeğini daraltır. Pankreas salgısını arttırıyor. Ondan sonra mide ve bağırsakları hızlandırıyor.
Karaciğerlerde glikoz glikojene dönüşür. Dönüşür diyoruz. Şimdi sempatik sinirler ne yapıyordu? Hızlandırıyordu. Parasempatikler ne yapıyordu? Yavaşlatıyordu arkadaşlar. Bunu bilmemiz gerekiyor. Sempatik sinirlerin hızlandırmadığı bazı bölümler vardı. Mide ve bağırsak çalışması yavaşlıyordu. Pankreas salgısı azalıyor. Tükürük salgısı azalıyordu. Yani korktuğumuz zaman da ne başımıza geliyorsa bunları düşünebilirsiniz. Parasempatik sinirler sempatik sinirlerin tam zıttı arkadaşlar. Kalp çalışması artık yavaşlıyor. Tükürük salgısı artıyor. Göz bebeği daralıyor. Pankreas salgısı artar. Onun dışında mide ve bağırsak hızlanıyor arkadaşlar. Bu arada karaciğerlerde glikoz glikojene dönüşüyorsa parasempatik. Eğer karaciğerlerdeki glikojen glikoza dönüşüyorsa sempatiktir arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Kendinize çok dikkat edin. Bol bol çalışın arkadaşlar. İyi akşamlar.